Türkmenistan, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra bağımsızlığını ilan ettiğinde başa geçen kişi Saparmurat Niyazov'du. Ama kısa süre içinde tüm ülke onu Türkmenbaşı adıyla tanıyacaktı. Türkmenbaşı sadece bir devlet başkanı değil, adeta kendi kurduğu bir dünyanın hükümdarıydı. Yönetimi tarihe geçecek kadar tuhaf kararlara sahne oldu. Bir gün ülkenin ay ve gün isimlerini değiştirdi. Ocak ayını kendi adıyla, Nisan ayını annesinin adıyla anmaya başladı. İnsanlar artık takvimlere baktığında tarih değil, Türkmenbaşı'nın ailesini görüyordu. Başkentte altın kaplama devasa heykeller diktirdi. Hatta bir tanesi öyle inşa edildi ki, gün boyunca dönüyor, her an güneşe bakıyordu. Böylece Türkmenbaşı'nın yüzü asla gölgede kalmıyordu. Bir kitabı vardı, Ruhnama. Bu eser sadece bir düşünce kitabı değildi. Okullarda ders kitabı oldu. Devlet sınavlarının soruları ondan soruldu. Hatta ehliyet almak isteyenler bile önce Ruhnamayı bilmek zorundaydı. Günlük hayata dair de garip yasaklar koydu. Sakal bırakmak yasaktı. Operalar, bale gösterileri, hatta bazı şarkılar Türkmen kültürüne uygun değil denilerek kaldırıldı. Bir gün ülkenin en büyük hastanelerini kapattı. Herkes kendi köyünde iyileşsin, dedi. Türkmenistan halkı bu kararlarla yaşamaya mecbur kaldı. Kimi zaman gülünç, kimi zaman korkutucu bu idari tuhaflıklar, dünyaya adını Altın Adam olarak duyuran bir liderin mirası oldu. Ve bugün bile Türkmenbaşı dönemi hatırlandığında insanlar bir lider gerçekten kendi ülkesini bu kadar garip kurallarla yönetebilir mi diye soruyor.